Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gecenin üç buçuğunda yayın yapıyorum sizin için. Bir şey duyurmak istedim. Arkadaşlar ben full Ethereum'e geçtim. Az önce tweet attım arkadaşlar. bin dört yüz elli üç uğurlu sayımla Ethereum'e girdim. Niye girdim arkadaşlar? Bir geleyim oraya. Bu gördüğünüz Ethereum'deki çanak arkadaşlar. Bu çanak yukarı yönlü kırılmıştır. Son videolarımda, Ethereum yorumlarımda anlattığım gibi arkadaşlar Ethereum rekor yaptı. Ama arkadaşlar bu çanağın tamamlanması için rekor bir haftalık kapanış gelmesi lazım diye anlatmıştım. Şimdi iki bin on sekizde zirve yapıyor Ethereum ve bin üç yüz elli dokuz dolarda tepe yapıyor arkadaşlar. Haftalık kapanışını orada yapıyor. Ondan sonra uzun sürelik düşüş trendi derken bir çanak oluşuyor arkadaşlar. Acaba fincan kulp mu yapar diye bekledik. Ama arkadaşlar gece üç kapanışı, haftalık kapanış gördüğünüz gibi rekor seviyede geldi. Yani bu ne anlama geliyor? Teknik olarak Ethereum'de çanak formasyonu yukarı yönlü kırılmıştır anlamına geliyor. Peki ne olacak? Arkadaşlar buradan belki bir retest düşüşü gelebilir. Ona bir şey diyemem. Ama ben bin üç yüz elli dolar altında, hatta bin üç yüz elli dokuz yazıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz sağ tarafta. Oranın altında haftalık kapanış gelmedikçe ben Ethereum'leri tutmayı düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. Yani pozisyonumu anlatmak istedim size. Hani merak ediyorsunuz ne aldım ne sattım gibisinden. Bitcoin'la bu ara aram iyi değil. Dedim ki Ethereum'den yürüyeyim. Yani Ethereum'un grafiği Bitcoin'den çok daha pozitif görünüyor arkadaşlar. Bunu duyurmak istedim. Yani yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi pozisyonumu anlattım size arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.